Önemli bir soru sordu WhatsApp'ta. Bir daha hatırlayalım WhatsApp'ı.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı Ramazanlar. Size bir sorum olacaktı. Vefat ettikten sonra hesaba çekildiğimizde günahı fazla olan kullar cehenneme girdiğinde geri çıkabilecekler mi? Bazı hocalarımız cehenneme giren bir daha çıkamaz diyor. Kur'an'da ayetlerde de böyle bir şey geçmiyor diyor.
Hı hı.
Diyorlar. Buna cevabınız ne olacak merak ediyorum.
Peki.
Teşekkürler.
Hemen Kur'an-ı Kerim'in birinci suresi Fatiha, ikinci suresi Bakara. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunes salate ve mimma razaknahum yunfikun vellezine yu'minuna bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik ve bil ahireti hum yuqinun ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Müminler Allah'a, peygambere, meleklere, ahirete inanırlar, namaz kılarlar, verdiğimiz rızıklardan infak ederler. Kendinden önceki geçmişler, peygamberlerin getirdiklerine de sonrakilere de iman etmişlerdir. Bunlar kurtulacaklardır diyor. Ulaike humul müflihun. Bir başka ayet-i kerimede yüzlerce var da iki misal vereyim sana. Kad eflahal müminun. Kad eflaha el mu'minun. Müminler mutlaka ve mutlaka kurtuldular. Kurtulacaklar da değil, kurtuldular. O kadar kesin ki gelecek değil, geçmiş zaman kipiyle Allah Kur'an'da bir şey söylüyorsa o mutlaka olacaktır demektir. Müslümanlar, müminler mutlaka kurtulacaktır. Cehenneme düşmeyecektir. Kur'an-ı Kerim kıyameti anlatırken de pek çok yerde geçmiş zaman kullanıyor. İktarabetis sa'a ve enşakkal kamer. Bu gibi ayetlerde ize şemsu kuvvirat ve ize nucumun kederat. Buralarda olması muhtemel değil, mutlaka olacak. Peki Müslümanlar, müminler mutlaka kurtulacak. Ama bir başka yerde de ayet-i kerimede femen ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara.
Zerre ağırlığınca bir hayır işlemişse mutlaka onun karşılığını görecek. Zerre ağırlığınca bir şer işlemişse onun karşılığını görecek. Bir başka ayet-i kerimede kafirler ebediyen cehennemdedir. Kafirler ebediyen cehennemdedir. Müminler mutlaka kurtulmuştur. Ama bir de arası var. Günahların cezası var. Amel defteri sağ ağır basanlar, efendim, onların hayatı ne güzel olacak. Amel defteri hafif olanlar da, mizanda hafif gelenler de vay onun anasına diyor, vay canına, yazık ona. Peki hesap kitap görülünce Es-Sabikûnel evvelûn var Vaka suresinde, doğrudan cennete girenlerden, ilk girenlerden bahsediyor. Es-Sabikûnel evvelûn. İlk giren varsa sonra da girecekler var demektir. Kafir ve Yahudiler dediler ki bize ateş birkaç gün dayan, sürecek. Biz cehennemde yanacak olsak bile birkaç gün yanacağız ama sonra cennete gireceğiz. İddialarına Kur'an-ı Kerim hayır diye cevap veriyor. Onlar yanacaklar ama kafir oldukları için. Peki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada ne diyor, ne buyuruyor? Cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme gittikten sonra iman bahsinde, Buhari'nin sahihinde, Kitabul İman bölümünde aynen bu hadis var. Cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme gittikten sonra Allahu Teala nida edecek. Ahricu men kâne fi kalbihi, ahricu minen nari men kâne fi kalbihi zerraten ya da efendim min hardelin min imanin, kalbinde zerre kadar, hardal tanesi kadar, min şairin min imanin, bu arpa tanesi kadar iman olanlar varsa, kalbinde arpa tanesi kadar, zerre kadar iman olan varsa onları cehennemden çıkarın. Onlar feyuhracune ve yulkavne fi hayatin nehr. Çıkarılırlar ve hayat nehrine atılırlar. Kömürleşmiş vücutları tekrar can bulmaya başlar.
Dere kenarındaki otlar gibi canlanır, büyürler, biterler, kendine gelirler ve Allah onları cehennemden uzaklaştırır, cennete dahil eder. Bunlar kim? Bunlar günah. İman var ama günahı ağır basmış. Kul hakkı var, başka şeyler var vesaire de vesaire. E bunların cezasını çekecek. Bunların cezasını çekecekler. Onun için Allah'a dua ediyoruz. Ya Rabbi bizi cehennem azabından kurtar. Onun için Allah Resulü diyor ki, şefaatim günah-ı kebair sahiplerine olacak yevmel kıyamede. Kıyamet gününde günah-ı kebair sahiplerine olacak. Demek ki pek çok hadis var bu konuda. Sünnet var, Resul Efendimizin açıklaması var. Ayetlerde de adalet gereği iman varsa men kâle la ilahe illallah dehalel cenne. Velillahil esmâul husnâ fed'ûhu biha. Allah'ın güzel isimleri var. Bunları çağırın diyor Cenab-ı Hak. Allah Resulü de diyor ki inne lillahi tis'aten ve tis'ine esmen men ahsaha dehalel cenne. Allah'ın güzel isimlerini kim sayarsa cennete girecek. E bu adam Müslüman cennete girecekler, günahları da varsın olacak. Günahların hepsini Allah mı affedecek? Kul hakkı varsın olacak. Cezalarını çekecek. Sonunda cennete girecek inşallah. İman olan cehennemde ebediyen kalmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.